Babam yarım kilogramı 40 TL olan zeytinden 1 kilogram 250 gram aldı. Babam zeytin için kaç lira ödemiştir? Şimdi bakın, yine bunu bir şekil üzerinde göstermek istiyorum. Öncelikle yarım kilogramı 40 TL'ymiş. Bakın, bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadar değil midir? Şimdi hemen göstereceğim. Yarım kilogram deyince biz 1 kilogramı ortadan ikiye böleriz. Değil mi? Bunun yarısı 40 TL'ymiş. Siz de hemen diyeceksiniz ki bu 40 ise bunun diğer yarısı da 40 TL'dir. Dolayısıyla bakın 1 kilosunu bulmuş oldunuz bu bilgiden yararlanarak. 2 tane 40 ne yapar? 2 ile 40'ı çarptığınızda 80 TL yapar. Demek ki 1 kilogramı 80 TL. Peki babam ne kadar almış bunun için? Ne diyor bakın, 1 kilogram 250 gram aldı. 250 gram ne demekti? Çeyrek kilogram demekti. Yani eğer bir yarımı da, mesela burası bir yarım, ortadan ikiye bölerseniz arkadaşlar onun da çeyreğini bulmuş olursunuz. Peki 40'ın yarısı kaçtır? 40'ı 2'ye böldüğünüzde 20 bulursunuz. Demek ki 250 gramı da 20 TL'ymiş. Yani ne kadar ödemiş oldu babam? Bakın 80 TL burada 1 kilogram için. Bir de çeyrek kilogram için 20 TL ödedi. Ne yapacağız bunu? 80 ile 20'yi toplayarak 100 TL ödeme yaptığını bulmuş olacağız bu şekilde.